Ne bakıyorsun birader? Hayırdır?
Bak Selimciğim, seninle artık bir konuyu açıklığa kavuştursak çok iyi olacak.
Hangi konu?
Asiye'ye canım deme. Tamam, ona temas da etme. O daha büyük sıkıntı çünkü. Sen ona her dokunduğunda ben iyice geriliyorum.
Sen ne saçmalıyorsun Doruk?
Saçmalık öyle mi? Ben senin sevdiğin kıza devamlı canım desem, böyle omzuna falan dokunsam nasıl hissedersin?
Sevdiğin kız. Hmm. Peki Asiye'nin bundan haberi var mı?
Var. O da beni seviyor.
Allah Allah.
Hı hı. Biz Asiye'yle sevgiliydik. Yani hala sevgiliyiz. Biraz sorunlarımız var ama aşıyoruz.
Ben sana hiç inanmıyorum nedense ya.
Hadi ya. Sana neden yalan söyleyeyim? Ne oldu Selimciğim? Hayallerin yıkıldı galiba. Asiye sana asla bakmaz oğlum. Rotayı başka aşklara çevir. Böylece sorun da yaşamayız.
Postaneli olacaktı.
Asiye, senin bu züppeyle aranda bir şey var mı? Sevgili olduğunu söylüyor da.
Sen kime züppe diyorsun gerizekalı?
Sana diyorum lan, sana diyorum tabii.
Oğlum, oğlum gel lan bak. Ha ne oldu?
Gel lan buraya.
Doruk ne yapıyorsun? Ya tamam.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen? Ne yaptın lan
Ya
Asiye, Asiye
sen?
bıraksana da tamam, ne yapıyorsun?
seni ne yapsın oğlum?
Asiye seni ne yaptın lan?
Asiye seni ne yapsın?
Züppesin oğlum. Lan!
Ha, gelsene.
Asiye cidden bunu mu seviyorsun ya? He? Bunu mu seviyorsun?
Aynen bunu seviyordum bak.
Ya benim canımı sık, benim dükkanımda kim ağzı?
Asiye sana bak.
Sen ne yapıyorsun lan?
Asiye bekle Asiye. Pişt. Ama ben mahvederim seni.
Asiye! Asiye!
Lan be. Bana bak oğlum. Şimdi seni bırakacağım tamam mı? Daha fazla dövmeyeceğim. Ama sana son uyarım. Bundan sonra Asiye'nin peşini bırak.
Kovuyorum lan seni. Bas git lan dükkanımdan.
Beni kovuyorsun öyle mi? Sana attığım o iki yumruk vardı ya. O benim istifa mektubum gerizekalı. O kovuyormuş beni. Asiye aç şu telefonu ya, aç şu telefonu. Yine meşgul attı. Abi inanamıyorum ya. Yeter ya, yine mi Doruk Atakul suçlu be? Hah ya. Adam bana züppe dedi ya. Adam bana herkesin içinde züppe dedi. Ne yapsaydım böyle saksı gibi dursa mıydım? Saksı değilim ben. Saksı gibi duramam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.